Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün yirmi üç Haziran Cuma ve kripto para piyasası hakkında sohbet edeceğimiz bir videoyu sizlerle paylaşıyor olacağım. E, baktığımız zaman gerçekten güzel bir haftayı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. E, bolca yeşilleri gördük. Zaten geçmişini biliyoruz. Son birkaç hafta içerisinde gerçekten çok sıkıntılar çektik ve çok ciddi düşüşler yaşadık. Bu düşüşlerin arkasında S E C'nin, e, dünyanın en büyük iki kripto parasını açmış olduğu davalar ve birçok farklı kripto parayı ise e, menkul kıymet olarak adlandırması yatıyordu. Sonrasında özellikle BlackRock'ın Spot E T F başvurusu sonrasında birçok farklı şirket de bu şekilde başvurularda bulundu ve dolayısıyla piyasada da olumlu bir algı oluştuğunu söylememiz gerekiyor. Dün de yine Fed Başkanı Powell açıklamalarda bulundu ve stable coinlerle ilgili konuştu. Bunların aslında birer para birimi olduğunu da kabul etti. Bu da piyasa üzerinde olumlu bir algı oluşturdu ve genel olarak piyasada yükseliş içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Ancak şöyle de bir kısım var. Bitcoin'de gerçekten çok ciddi bir yükseliş yaşadık son dönemde, son birkaç gün içerisinde. Ancak buna rağmen altcoin'lerde o yükselişi göremedik. Birçok altcoin'de, e, ciddi yükselişler göremedik. Bir işte Pepe'de gördük. Onu da zaten, e, geçtiğimiz videolarda vesaire sizlerle paylaşmıştık ve Telegram kanalımızda da paylaşmıştık analizlerimizi. Pepe'den de umarım ki faydalanmışsınızdır, güzel paralar kazanmışsınızdır. Son, e, bir hafta içerisinde çok ciddi yükseliş yaşamış bir kripto para oldu. Şu anda ise bir düzeltme yaşıyor. Son bir gün içerisinde yüzde on düşmüş durumda Pepe'de. Bu tarz kripto paralarda da elbette ki dikkatli olmakta yarar var. Burada kısa bir Pepe'ye değineyim arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman bir meme token, hiçbir zaman risk alarak yatırım yapmamak gerekiyor bu tarz kripto paralara. Hani gözden çıkarabileceğiniz meblağlarla yatırım yapmak gerekiyor ve kar almak gerekiyor. Birçok zaman eğer Pepe'ye yatırım yaptıysanız da karınızı umarım almışsınızdır. E, yatırım yapmayı düşünüyorsanız da şu an biraz daha riskli olduğunu söylemem gerekiyor. Konumuza dönecek olursak baktığımız zaman Bitcoin'de gerçekten son zamanlarda çok ciddi bir yükseliş gördük. Özellikle son bir hafta içerisinde. Ancak altcoin'lerde bu yükselişi göremedik. Hani Bitcoin düşerken altcoin'ler çakılıyor ama yükselirken neden yükselmiyor gibi sorular aklınızda beliriyor olabilir. Açıkçası altcoin'lere para ne zaman akar, ne olur gibi soruları yanıtlamaya çalışacağımız bir video olacak. Sohbet tadında bir video olacak. Şimdi aslında bu sohbete Bitcoin ve altcoin'leri mukayese ederek biraz karşılaştırarak başlamak gerekiyor. Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman şu anda yüzde elli bir nokta elli sekiz seviyesinde olduğunu görüyoruz ve grafikten de anlayacağınız üzere Bitcoin aslında altcoin'leri ezerek buraya çıktığını söylememiz gerekiyor. Bu da aslında altcoin'lerin hareket şansını engelliyor, hareket etmelerini kısıtlıyor ve dolayısıyla altcoin'lerde de ciddi yükselişler göremiyoruz. Ancak zaten genelde Böyle oluyor. Bitcoin'de rally başlıyor. Sonrasında altcoin'lere paralar e, zamanla akmaya başlıyor. Bir süre sonrası akmaya başlıyor. Bu yüzden altcoin'lerde yükseliş için sabıra ihtiyaç olduğunu söylememiz gerekiyor. Altcoin'lerde elbette ki yükselişler meydana gelecektir. Bu dönemde yapılacak en iyi şey elbette ki altcoin biriktirmektir. Ama her altcoin'de değil. Baktığımız zaman CoinMarketCap üzerinde yirmi altı bine yakın altcoin bulunuyor ve inanın bana bunların yüzde doksan beşi gelecek dönemde çöp olacak. Hiçbir amacı olmayan saçma sapan kripto paralarla dolu piyasa. Yatırım yaparken lütfen dikkatli olun. Yatırım yapmadan önce hangi kripto paralara yatırım yapmak istiyorsanız incelemesini yapın. Temel ve teknik analizlerini yapın. Ekiplerini vesaire araştırın. Ona göre yatırım yapın arkadaşlar. Böyle de bir uyarı geçmiş olalım. Bunlara dikkat edin. Önünüze geçen her altcoin'i, sağda solda gördüğünüz her altcoin'i satın almayın. E, bu kısım oldukça önemli. Şimdi e, Bitcoin'de bundan sonrası için ne olabilir? Bunu konuşacağız grafik üzerinden, fiyatlar üzerinden ama biraz halving'e değinmek istiyorum. Bitcoin halving'i oldukça önemli. Her dört yılda bir halving gerçekleşiyor. Halving e, kelimesini bilmeyen arkadaşlar için kısaca bir özetleyecek olursak, madencilikle üretilen kripto paralarda kullanılabiliyor. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in de madenciliği yapılıyor ve madencilik e, üretiminde blok başına düşen ödülün belirli aralıklarla yarıya düşürülmesini ifade ediyor. Bu da aslında enflasyon karşıtı bir kripto para olmasını sağlıyor. Bitcoin'in her dört yılda bir de e, gördüğünüz gibi Bitcoin'de halving meydana geliyor. Özellikle halving sonrasındaysa e, bütün kripto para piyasasında çok ciddi yükselişler görebiliyoruz. Genellikle halving sonrasında boğa sezonunun başlangıcı meydana geliyor. Ama halving gelmeden önce de e, son bir çöküş de yaşanabiliyor arkadaşlar. E, bunu belirtmek gerekiyor. Ara yükselişlerde gelebiliyor. FOMO'ya kapılmadan ufak ufak aslında kripto paraları toparlamak gerekiyor bu tarz dönemlerde. Bu kısım oldukça önemli. Bizler de zaten genel olarak bu şekilde yatırım yapıyoruz. Ufak ufak e, cüzdanımızda kripto paralar biriktiriyoruz. Bununla ilgili de hangi kripto paraları cüzdanımızda biriktirdiğimizi, boğa sezonuna kadar hangi kripto paraları satın aldığımızla ilgili de dilerseniz yine yakın zamanda bir video çekebiliriz. E, o tarz bir videoda istiyorsanız yorumlar kısmında mutlaka belirtmeyi unutmayın. Boğaya kadar biriktireceğimiz, biriktirdiğimiz altcoin'leri sizlerle paylaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak altcoin'leri genel itibariyle bir konuştu, konuştuk. Özelleştirmeden konuştuk. Bitcoin dominansını konuştuk. Altcoin'lere para ne zaman akabilir? Boğa sezonu ne zaman gelebilir gibi aslında genel yorumlar yaptık. Son olarak biraz Bitcoin'in gidişatı ile ilgili konuşmak istiyorum. Yakın zamanda neler olabilir bununla ilgili konuşmak istiyorum. Sonrasında ise önemli gördüğüm bir haberi sizlerle paylaşacağım ve videoyu sonlandırıyor olacağım. Bitcoin şu anda otuz bin dolarda işlem gördüğünü söylememiz gerekiyor. yirmi dokuz bin iki yüzde otuz bin altı yüz arasında, e, işlem görüyor bir süredir. Bu iki, e, çizginin oldukça önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Günlük kapanış gelmeli aslında otuz bin altı yüzün üzerinde daha yukarı seviyelere çıkabilmesi için ama e, yakın zamanda sert bir yükseliş oldu. Bu yüzden bir pullback gelebilir, bir geri çekilme gelebilir Bitcoin kısmında. E, bu tarz bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sonrasında işte otuz iki bin iki yüz dolar seviyelerine kadar da görebiliriz. Yakın zamanda Bitcoin'de bir yirmi sekiz bin beş yüz dolara kadar da geri çekilme gelebilir ama sonrasında tekrardan bu seviyelere ben yükseleceğini düşünüyorum. Açıkçası günlük kapanışlar önemli oluyor. Bu kısımda işte yirmi dokuz bin iki yüzün altında mı kapatacak, otuz bin altı yüzün üzerinde mi kapatacak, yoksa bu aralıkların içerisinde mi kapatacak? E, otuz bin altı yüzün üzerinde kapatırsa daha yukarı seviyeleri göreceğiz demektir. yirmi dokuz bin iki yüzün altında kapatırsa da eğer günü yirmi sekiz bin beş yüz dolara kadar da bir geri çekilme meydana gelebilir. Ama sonrasında tekrardan benzer seviyelere, otuz bin dolar seviyelerine kadar ben yükseleceğini düşünüyorum Bitcoin ile ilgili. E, sizler de genel olarak yorumlarınızı, e, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bu konuyla ilgili. Şimdi S E C'nin kripto para yatırımcılarına duyarlılığını gösteren değişik bir karar aldı. Aslında hani beklenecek bir hareket olduğunu da çok da söyleyemeyiz. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani S E C iflas sürecindeki kripto şirketi olan BlockFi'nin kullanıcılarına daha hızlı ödeme yapabilmesi adına önemli bir karar aldı. Bu karara göre S E C yatırımcılara yapılacak ödemelerin azami seviyede gerçekleşmesi ve hızlandırılması için BlockFi'ye faaliyetlerinden dolayı verdiği cezadan fera-, feragat etmeyi kabul etti. Açıkçası çok da beklenecek bir karar değildi. Hani, e, çünkü biliyorsunuz kripto paralara ne kadar karşı olduklarını ve, e, ne kadar baskı kurduklarını, dolayısıyla çok da beklenecek bir hareket değildi. Acaba S E C kısmı geri adım mı atıyor gibi de düşündürmüyor değil. Daha birkaç hafta öncesi bile inanılmaz çektirdiler bize bildiğiniz üzere. E, bu haberde oldukça önemliydi, bana paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, genel olarak, e, benim bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca gelecek videolarda hangi kripto paraların incelemesini görmek istiyorsunuz? Hangi kripto paraların analizlerini görmek istiyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca yeniden de bir hatırlatmış olayım. Eğer isterseniz de gelecek videolarda bu aya kadar hangi kripto paraları biriktirdiğimizde sizlerle paylaştığımız bir video paylaşabiliriz. Bu tarz bir video da çekebiliriz. Onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak için de videoya bir beğeni de bırakabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.